Dostlar selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi bugün çok çok farklı bir kitaba ben değinmek istiyorum. Biliyorsunuz ben Kürk Mantolu Madonna kitabının yorumunu yaptığımda da çok gerildiğimi falan belirtmiştim. Bu kitapta da muhtemelen öyle olacak. Çünkü bu tarz kitaplar böyle kült olmuş, işte Suç ve Ceza, Kürk Mantolu Madonna, ne bileyim Martin Eden gibi kitaplarda tam olarak istediğinizi veremiyorsunuz. Neden? Çünkü kafanızda videoya geçmeden önce çok şey kurguluyorsunuz. Ya şunu söyleyeceğim, şunu anlatacağım falan. Ancak videoya geçince ne anlatacağınızı şaşırıyorsunuz, biliyor musunuz? Yani burada nasıl söyleyeyim ben? Siz mesela şu videoyu bilgisayardan veya telefondan izliyorsunuz. 10 dakikanızı dolduracaksınız bu videoyla. Fakat ben ise arkasında bunun çok şey oluyor. Ben bu kitabı okuyorum, ne bileyim notlar çıkartıyorum. Ben kitabı bitirdikten sonra insanların o yorumlarına bakıyorum. Gözden kaçırdığım bir şey var mı? Bu video çekimi bitiyor, işte editleme falan, ya birçok iş aslında oluyor. Tabii ben bunu isteyerek yapıyorum, yani sevdiğimden dolayı yapıyorum. Bugünkü konu dediğim gibi Martin Eden'ı böyle anlatacağız. İlk başta kitabın böyle arka sayfasına geçelim. Arka sayfasını okuyalım. Ondan sonra da kitabın yorumuna geçelim ve kitapta bulduğum bazı alıntılarla oradan çıkarttığım yorumlara bakalım. Jack London, Martin Eden. Jack London'ın yarı otobiyografik romanı olan Martin Eden, maddi imkansızlıklar içinde iyi bir eğitim almak ve ismini edebiyat dünyasına duyurmak için yılmadan ve durmak bilmeden çalışan genç bir denizciyi konu alır. Yüksek sosyeteye mensup sevgilisinin gözünde saygın bir yer edinmek umuduyla yazarlığa soyunan Martin, yazdığı öyküler birkaç dergi tarafından peş peşe reddedilince ve çaylak bir gazeteci yüzünden sosyalist olmakla suçlanınca uğruna verdiği 2 yıllık savaş gözüne çoktan kaydedilmiş görünür. Aslında burada diyor ya, bir sosyalist olarak anıldığından dolayı aslında burada da 20. yüzyılın 19. yüzyılın o siyasi iklimini gösteriyor. Bugün de öyle değil mi aslında? Bugün de mesela bugün bazı insanlar, bilmiyorum Fransız şeylerini falan takip ediyor musunuz? İşte kralcılıkla suçlanabiliyor. Bazı kişi işte sen Napolyon öncesi dönemi mi yani 16. Louis gibi mi olmasını istiyorsun falan deniyor. İnsanların ve toplumların değişmediğini görüyoruz. Bugün İngiltere'de mesela monarşi var. Fakat aynı şekilde bir parlamento tarafından da yönetiliyor. Burada da aslında her devletin ve her ulusun kendine ait siyasi sıkıntıları var. Tıpkı Martin Eden'ın da böyle olduğu gibi. Çünkü dönemin problemlerine baktığınızda işçi sınıfının ne kadar yüksek olduğunu Batı'da ve bunun biliyorsunuz Rusya'da Ekim devrimi meydana geldi. O kadar çok işçi sınıfı var ki bir saatten sonra bu işçiler aristokratlara karşı bir nefret objesi olarak gözüküyor ve bu bir patlamaya dönüşüyor bir saatten sonra ve kartopu etkisiyle, hatta biliyorsunuz Hitler eğer başa gelmeseydi, tabii bu biraz da ihtimaldi, sosyalist bir parti başa gelebilirdi biliyor musunuz Almanya'da? Ya Almanya düşünsenize komünist bir devlet olur. Ne kadar ilginç olabilir değil mi? Amerika'da da çok güçlülerdi mesela Naziler ve komünistler. Neyse kitaba devam edelim. Dediğim gibi böyle hem yorumlar üzerinden gideceğim hem de böyle kitabı yorumlayacağım. Çünkü burada sosyalizm derken ben size tarihi de veriyorum. Toplumlara iklimini de veriyorum. Ne var ki başarı ve şöhret nihaidir.
Fakat her şey sona erdiğinde Martin çok önemli bir şeyi, yani bir zamanlar sofralarına oturmak için can attığı ve son derece kültürlü olduklarını düşündüğü o yüksek kesimin aslında ne kadar sığ ve sahte olduğunu keşfedecektir. Bugün de öyle değil mi? Mesela Türkiye'deki elitizme bakalım. Bugün Türkiye'de elit olmak, entelektüel olmak, sokağa iPhone elinizde, işte ne bileyim süs köpeğinizle dolaştığınız zaman insanlar size elit gözüyle bakıyor. Veyahut bir BMW veyahut Mercedes arabanız olduğu zaman, yani herhalde böyle üstü açık olduğunu düşünsenize. Üstü açık Mercedes, ne bileyim gözlükler falan. Böyle mutlaka görürsünüz dışarıda bunu. Bunlara entelektüel gözüyle bakan insanlar var Türkiye'de. Ya bu ne kadar çarpıcı bir. Halbuki entelektüel dediğiniz birkaç dil bilen, sanata karşı meraklı, ne bileyim çok kitap okuyan, tiyatroya giden, ya tiyatroya falan hani bunlara bir nevi lüks kaçabilir şu anki durumda, ancak en azından böyle bir şeylere karşı ilgili olan ve bir şeyleri araştıran insana entelektüel denir. Ki entelektüel tam olarak da yani böyle entelektüel olmanız için gerçekten çok çok uzun zaman gerekli, biliyor musunuz? Yani millet 60-70 yaşında hala, ben biliyorum yani 4-5 dil bilen adamlar var. Hala onlar bile diyor ki ben entelektüel değilim. Çünkü daha hala kendimi tamamladım. Eğitim böyle bir şeydir. Entelektüel olmak, kendini geliştirmek böyle bir şeydir. Ne kadar gelişirseniz gelişin dersiniz ki ben hala buyum. Ben daha hala gelişemedim, kendimi geliştiremedim. İşte bu sizin aslında ilerlemenizi sağlıyor. Kitabın arka kapağı böyleydi. Aslında kitaba baktığınız zaman Martin Eden aristokrat kızına aşık oluyor. Bir şekilde bir olaylar vasıtasıyla. Hatta şöyle diyelim, burjuva sınıfından Ruth'a aşık oluyor. Mesela burada çok çarpıcı. Ruth dediğimiz bir kız aslında Martin Eden'ın kavgadan kurtardığı bir çocuğun kız kardeşi. Burada da aslında o her ne kadar aristokrat bir ailede olsa da erkeklerin veyahut çocukların ve erkek çocukların kavgaya meyili ne kadar yüksek şeyde olsa da böyle sokak kavgalarına falan girebildiğini görüyorsunuz. Aslında burada erkek şeyine de bakmak lazım. Bir ara bununla da ilgili bir video çekeceğim. Erkek anatomisi nedir? Erkekler neden olgunlaşamıyor? Her ne kadar böyle mesela bir erkeğin olgunlaşması 30 yaşında falan başlıyormuş tam olarak. Bugün de öyle mesela ben 24-25 yaşıma gireceğim neredeyse. <laughs> Hala böyle saçma sapan hareketlerim var. Neyse, dediğim gibi Ruth'a aşık oluyor ve bu aşk öyle bir şeye sürüklüyor ki Martin Eden'ı. O aşk o adamı denizcilikten, yani böyle işçi sınıfından bir anda entelektüel sınıfa, zenginler sınıfına dahil ediyor. Her ne kadar biz desek de işçi sınıfıyla aristokrat sınıfının arasında çok büyük bir fark var ve bu erişilemez. Martin Eden aslında bunu kırdığını görüyor biliyorsunuz. Yani yemek yiyemeyecek kadar parası yok. Adam ona rağmen o dergilerini pul basıp gidiyor dergilere falan gönderiyor. Kendi yazılarını gazetelere gönderiyor ki yayınlanması için. Yani elinden gelen çabayı aslında ardına koymuyor Martin Eden. Ve bunu da aslında başarıyor bir saatten sonra. Tabii bu bir saatten sonra dediğim 2 yıl, 3 yıl bir süre olduğunu düşünüyoruz. Bugün mesela bunu çok kişi yapamaz. Adam 10 dakikalık bir videoyu bile izleyemiyor ki. Kendini geliştirecek bir videoyu izleyemiyor. 3 yıl yani dile kolay. Bugün yani dediğim gibi aslında burada tüketim toplumunun bunları yapamayacağını, bu yüzden aslında bu romanları okuyoruz, biliyor musunuz? Çünkü biz tüketim toplumunda bunları yapamayacağımızı, Bunlara vakit geçirecek kadar kendimizi önemsemediğimizi gördüğümüz için bunları izleyemiyoruz. Ne bileyim, kendimizi romanlarda buluyoruz. Yani buradan da aslında insanlığın ne gibi bir şeye evrildiğini görebiliyoruz. Yani tüketim toplumu insanları her yönden ben gerilettiğini düşünüyorum. Yani zihnen gerilettiğini düşünüyorum. Çünkü mesela bugün bir insan TikTok, Instagram, Twitter gibi mecralara girdiği zaman 3-4 saat çıkamıyor. Halbuki o 3-4 saatini çok kaliteli bir şeyle de harcayabilir. Yani bunu neden yapamadığımız da ayrı bir soru olabilir. Tabii Martin Eden'ın bu yükselişinden sonra, yani o entelektüel seviyeye eriştiğinden sonra bazı duygularını ve bazı hislerini kaybettiğini görüyoruz biz Martin Eden'da. Tabii ben ne kadar spoiler vermesem de bu ister istemez oluyor ve bunu durduramıyorsunuz abi. Çünkü sonuçta bu bir roman ve herkes tarafından okunduğu için ben mesela 1000 kitaptan baktım. Neredeyse herkes okumuş. Yani okumayan kişi yok. Bu da dediğim gibi Kürk Mantolu Madonna tarzı bir kitap olduğu için çok fazla bir yüksek bir kitabı siz yorumlayamıyorsunuz. Aynen ben şu an olduğum gibi aslında şu an çok gerginim ve ben bunu karşı tarafa bilmiyorum. Aktarabiliyor muyum? Dediğim gibi kitap böyleydi. Martin Eden'ın aslında bir hayat hikayesini, bir başarı öyküsünü temel alıyor. Tabii bu başarı öykülerinde sınıf çatışmalarını, insanların birbirlerine karşı ne kadar değişebileceğini gösteriyor. Martin Eden o fakir haliyle, o işçi sınıfındayken bu kıza o kadar aşık oluyor ki, aristokrat kıza. Kendini neredeyse öldürecek duruma geliyor. Fakat bu Martin Eden çalıştıktan ve belli bir aşamaya geldikten sonra görüyor ki bu kız bir hiç. Yani bu kız herhangi bir entelektüel birikim yok ve kendi zihin dünyasından çıkamadığını fark ediyor Martin Eden ve kızdan soğuyor. Bu da ayrıca ilginç bir detay. Tabii her ne kadar ben böyle söylesem de Martin Eden'ın kitabın hayat hikayesini ve kitabın durumunu siz bu kitabı okuduğunuz zaman daha iyi anlayacaksınız ve benim şu an bahsettiğimden daha da farklı bir şekilde bunu kendinize benimseyeceksiniz. Bu kitap çok çarpıcıydı. Özellikle iki yerden ben alıntı yapmak istiyorum. Kitapta diyor ki, Martin Eden kızın ellerine baktı ve kızın elleri çok narindi. Mesela burada kızın elleri çok narin diyor ya. Bu kızın hiç çalışmadığını, hiç ağır işlerde vakit geçirmediğini, hatta bir iş yapmadığını bile gösteriyor. Bir insanın elleri narinse, yani elleri nasırlı falan değilse onun hiç iş yapmadığı anlamına geliyor. Bu Antik Roma'da da var, Orta Çağ'da da var. Mesela kölelere bakıyorlar, biliyor musunuz? Kölelerin ilk olarak ellerine bakıyorlar. Eğer elleri kirliyse diyorlar ki bu zaten çalışmış, hani ağır işlerde yapmış bir köle. Bu fazla para etmez. Ancak elleri temizse bu aristokrat sınıfa ait olduğunu göstergesi. Bakın 20. yüzyıl romanı bu. Yani aradan 2000 yıl geçmiş. Hala bazı şeyler değişmiyor. Hala da bugün o ağır işlerde çalışanlar var. Hala da bugün aynı senaryoları görüyoruz. Bu açıdan aslında çok ilginç ve okuması gereken bir kitap. Diğer bir nokta da Martin Eden'ın dünyadaki limanları gezmesi ve denizci olduğundan dolayı neredeyse dünyadaki her yere gitmesi. Japonya'dan tutun da Güney Amerika'ya kadar. Aslında burada da 16. yüzyıldaki o coğrafi keşifler çağının hala devam ettiğini, her ne kadar keşif olarak devam etmese de denizcilerin bir yerden bir yere giderken aynı sıkıntıları yaşadığını göreceksiniz. Martin Eden'da da böyle mesela yolda yürürken doğru düzgün yürüyemiyor. Niye? Çünkü gemide kala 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 o yürüme alışkanlığını bile kaybettiğini görüyoruz biz Martin Eden'da. Bu yönden oldukça çarpıcı. Ben bu arada bu kitapla ilgili bir sürü yoruma baktım ve bir sürü insanların fikirlerine baktım. Abi hep aynı şeyleri söylüyorlar. Mesela birkaç dakikada o videoyu anlatıyor ama o kadar uzun yazıyor ki ve o kadar uzun anlatıyor ki Ya neredeyse kitabı anlatmıyor, başka şeylere odaklanıyor. Bunda da öyle oldu, kusura bakmayın ama ben olabildiğince tarihsel olarak vermeye çalıştım ve kendi duygularımla bugünü karşılaştırmaya çalıştım. Martin Eden'ın 20. yüzyılda bugün 20. yüzyılın, yani aradan 100 yıl geçmesine rağmen nasıl bazı şeylerin değişmediğini, hatta 2000 yıl geçmesine rağmen Roma'dan bugüne gelmemize rağmen neden bazı duygularımızın değişmediğini aktarmaya çalıştım size. Umarım beğenmişsinizdir. Kusura bakmayın eğer kötü anlattıysam, kendimi geliştirmeye çalışıyorum bu tarz böyle büyük kitaplarda, çünkü herkes anlattığı için biraz daha farklı kaçabiliyor. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.